Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? Suna yakında şirkette işe başlayacak ve Fransızca bilmesi Fuat'ı etkileyecek. Ne yazık ki Fuat ve Asuman evliliği bitecektir arkadaşlar. Ferit'i çok zor günler bekliyor. Pelin Ferit'e hamile olduğunu söyleyecek. Pelin hamileliği her şeyi tersine çevirecek ve Ferit artık onu sevmediğini anlayıp ayrılmak isteyecek. Pelin hamileliğini ailesine söylemekte tehdit edecek. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşmak için kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.